Merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'un ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'ta arkadaşlar klan kuracağız. Klanıma katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuza girelim. Bu arada sizlerle birlikte birkaç kere de oyun oynarız bu videoda. Şimdi hemen videoları izleyelim. Tamam başlasın. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durdurayım, bitince sonra yeniden videoyu devam edelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi videoyu devam ediyoruz. Video bitti. Şimdi diğer videoyu izleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Durdurayım. Arkadaşlar videoyu izledim arkadaşlar. Ama bin şey olmadı. 1000 coins olmadı. Şimdi de bir tane daha görev vardı arkadaşlar. O görevi yapacağız. Sonra da klan açacağız. Videomuz bu kadarlık olacak sadece. Şimdi hemen o görevi yapalım arkadaşlar. Tabancayla sanırım 15 tane kişi öldürecektik. Ben 10 tanesini öldürmüştüm önceden. 5 tane kaldı. Şimdi 5 adam öldürelim. Silah, dur, tabanca. Şimdi çok kastı ya. Hadi. Bilerek tabanca olmazsa çok güzel olacak da. Tabancası ne yapalım? Tabanca yapalım. Çok basıyoruz. O öldürün. Aa. O öldürün. Şöyle alalım. Öldür onları. Arkadaşlar videoyu durdurun. Bir dakika, Allah. Adam geldi lan. Öl.
Oo. Önceden oynadığımda hiç bu kadar iyi oynamıyorum. Bugün iyi günümdeyim herhalde. Bakayım. Ha işte idare eder. Öldü. Tamamdır. Birazcık daha atalım şimdi diyecektim. Niye öldün? Tamam, şimdi AK'yi alabilirim. Tamamdır. Şimdi gelin diyecektim. Abi çok kasıyor ya. Şu şey de bitsin. 3 dakika varmış arkadaşlar. Bu da bitsin, hemen klanı açacağım, göstereceğim. Klanıma katılmayı da unutmayın. Videonun başında dediğim gibi. Arkadan geldi ya. Görmedim de. Neden ya? Ben onu alırım, ben onu alırım. Oo, tamamdır. Relax, relax beyler. Relax. Allah. Oo, çok iyi. Ah, ölmeseydim gerçekten çok iyi olacak. Kötü oynuyorum. Neden? Öldür onu. Oo, tamamdır. Tamam dostum. Relax. Relax. Sakin olun beyler. Rahat olun. Of, tam kafadan. Asist de yapmadım bu arada. Direkt öldürdüm. Allah. Öldürdüm yeniden direkt. Allah. Çok değişik şeyler oldu az önce. Burada ne yazıyor ya?
Bu arada arkadaşlar bu oyunu ne zamandır oynadığınızı yazmayı unutmayın Critical Ops eğer oynuyorsanız da. Ben tavsiye ederim. Çok kasma olur ama. Ara sıra çok kasıyor ama yine de güzel bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten CSGO'nun mobil hali gibi. Güzel. Silah oyunu falan da var. Adamlar yani bayağı şey yapmışlar. CSGO'nun aynısını yapmışlar. Daha yeni eklediler onu da zaten silah oyununda. Bir iki ay falan olmuştur ya. Bir ya da iki ay işte. Benim bildiğim. Konuştuğumuz alacaktım yani. Relax man. Ben bunu mesela 2017'den beri oynuyorum sanırım. 2017'nin başından beri. Ama bir sürü hesap değiştirdim. 3-4 tane hesap değiştirmişimdir. Ban yemedim bu arada. Şeyden oldu. Telefonu hep şey verdim. Neydi? Telefon bozuldu, hep servise verdim o yüzden. Ya, tamam bitti, çıkalım birazdan. Bitsin hemen. Tamam çıkalım şimdi hemen. Ayarlara girelim. Oyundan ayarlar, tamamdır. Şu videoyu da hemen izleyip geliyorum arkadaşlar. Videoyu da burada yine durdurayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen şimdi 1000 oldu. Klanımızı hemen açalım. Sosyalden sanırım. Klan. Klan oluştur. Ve klana gidiyoruz arkadaşlar. Ne yapalım klanımızın adını? Demirciler yapacağım. Evet. Ben ne yaptım? Demirciler. Etiket de İbra yapacağım. İbra. Tamamdır. Klanımızı hemen oluşturalım mı? Tamam oluşturalım dur. İbra Demirciler. Ha onları şey yapacağız. Tamam. İyi koymayacağız herhalde.
Demir. Hadi. Niye olmuyor? Takım etiketinde. Küçük mü yazacağız? Deneyeyim mi? Ne oldu ki anlamadım. Tamamdır. Takım etiketi. Şey. Demir. Klan oluşturma ve klanımız oldu, evet. Klanımız oldu arkadaşlar. Aa iyi, tamam, bu iyiymiş. Aa 500 şey yeniden yapabiliyoruz. Tamam. Olsun. Arkadaşlar, videoyu durdurup hemen ismime bakabilirsiniz oyundaki. Beni ekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videoyu bitirelim. Bana arkadaş isteği de atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.